Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 14 Eylül Çarşamba akşam 8.30 civarındayız ve piyasaları bugün değerlendireceğiz. Son durumu hakkında trend analizini yapıp size durumu bildireceğiz. Evet, burada hemen altın tarafından başlarsak altın onsta arkadaşlar düşüş trendi dün başlamıştı. Ani bir düşüşle buradaki Amerikan enflasyon verisiyle beraber düşüş başlamıştı. Şimdi bazı arkadaşlar, ben bunu belki 2-3 senedir söylüyorum ama trendin 3 gün önce yükseliş diye başladı, neden aşağı döndü gibi sorular sorabiliyorlar ama burada trendin boyunun zaten çok büyük olmayabileceğinden bahsettik. Yani zaten bunu bilmemiz de mümkün değil. Biz burada dedik ki 1710'dan yükseliş trendi başladı. Hedef 1734.48 demiştik ve burada önce mavi çizgiyi kırarsak burada hedef 34 ve 49 demiştik. Ve burada aslında trendi kırdı ama bir gün üzerinde kalabildi ve ikinci gün kalamadıktan sonra aşağı gelmişti. Buna rağmen yine de 1734'leri gördü. Yani biz burada 1680'den 1734'e giden hareket, yani şuradaki yükseliş trendi sizin için büyük olmayabilir ama bu bir yükseliş trendidir ama kısa vadede bir yükseliş trendidir. Büyük yükseliş trendi bekleyenler dedik ki hatta bundan 2 gün önce şuradaki pembe kanal, yani şu çizgi 1750'lerin üzerine çıkmadıkça ons altın grafiğine bakmasınlar bile arkadaşlar. Uzun vadede böyle 1800'ler, 1900'ler, 2000, 2300 gibi rakam sallayan insanların herhalde gazına gelip o rakamları bekleyen insanlar var herhalde. Ben hiçbir zaman biliyorsunuz söylemedim o rakamları. Dolayısıyla da onun ortamı olmadığı için de arkadaşlar şu an onları dillendirmek normal değildir. Ve şu an biz esasında alt tabanda bulunuyoruz. Bakın sarı kanalla belirttiğim aynı şeyi burada da yaşayıp aşağı doğru sert düşüş yaşamayalım diye endişesi barındırıyorum ben diye ifade etmiştim. Kaldı ki şöyle bir düşüş hareketiyle 1580-1560 bölgesi gelebilir diye ifade etmiştik. Burada çok kritik olan bölge 1690-95 bölgesi diye düşünüyorum diye daha önce de söylemiştim. Birkaç gündür biz bu seviyenin üzerine çıkmaya, seviyenin üzerinde tutunmaya çalışıyoruz. Ama bu demek değildir ki arkadaşlar henüz bitti. Burada da muhtemelen pazartesi gününe kadar bu durum netleşecek. Benim gördüğüm kadarıyla. 1700'ler psikolojik seviyede, o <clears throat> seviyenin altında kalmamız pek hoş değil. Burada özetle söylenecek şey şu. 1703 dolar altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. 1690 kritik, burası kırılırsa da arkadaşlar düşüşün sertleşmesine ilk etapta 1650'ler, sonrasında da duruma bakmak gerekiyor. 1580-1550'lere kadar da bunun yolun olduğunu düşünüyorum. Burada sert düşüş bekliyor musunuz veya sert düşüş olur mu diye soran arkadaşlar için burada bakmanız gereken seviye dediğim gibi 1690'lar. Şimdi ben bunu birkaç sefer açıkladım ama tekrar ifade etmek lazım. Ons gümüşe geçersek orada daha iyi anlatırız.
Ons gümüşte dedik ki arkadaşlar burada yükseliş trendi devam ediyor ama 1690'lar ons altında arkadaşlar önemli olduğu için ons gümüşte aşağı çekilir demiştik. Ve burada yükseliş trendinin devam etmesi şu anlama geliyor aslında ons gümüşte. Ons gümüşte bir düşüş trendi başlamadıysa ons altın için halen ümit vardır. Yani 1690'lar civarında tutunmaya çalışıyordur. Kaldı ki öyle zaten 1700, 1705, 1695 arasında gidip geliyor. Tam tersini söyleyelim. Eğer 1690'lar kırılıyorsa ons gümüş ve gram gümüşte arkadaşlar bence düşüş trendi başlar. Onu söylemek istiyorum. Böyle bir mantık çerçevesinde ben düşünüyorum. Onu söylemek istedim. Ve burada 19.32 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam diyorum. 1695 kırılırsa ons gümüşte, gram gümüşte bence düşer diye ifade etmek istiyorum. Peki gramlara geçelim. Gram altında. Evet, gram altında arkadaşlar çok önemli bir destek bölgesi içerisindeyiz. Belki şu çizgiyi birazcık daha güncelleyebiliriz. Evet. Daha net bir, daha doğru bir trende oturtalım. Birazcık kaydırmamız gerekecek. Daha hassas bir şekilde oturttuğumuzda, evet, gördüğünüz gibi bu trendin en alt noktasında bulunuyoruz diye yorumlayabiliriz. Dolayısıyla bu trendin altında birkaç gün kalması, yani 998'lerin birkaç gün altında kalması bizi 994-988'in altına götürür gibi ve 1000 TL'nin altında kapanışlar geldikçe de burada düşüş trendinin ben devam edeceğini düşünüyorum. 998 seviyesinin üzerine atmamız gerekiyor veya 999 çok önemli değil. Bu seviyenin altında kaldıkça tehlike devam edecektir. Gram altında da evet, burada aslında iyi bir yükseliş yine de gelmişti 990 988'den 1018'e, yani burada 20 TL'lik var arkadaşlar, pardon 30 TL'lik bir yükseliş burada gerçekleşmişti ve sonrasında da ons altın düşmesi sebebiyle burada bir düşüş trendine girmiş olduk. Yani burada eğer 1690'lar kırılmayacaksa bu 1000 TL'ler, 995'ler, 994'ler diyelim arkadaşlar daha doğrusu. Bence dip seviyedir. Orta vadede yeniden yükselişe geçebilir ama 1690'lar kırılırsa arkadaşlar her şey biter. Çok daha alt noktalara gidebilir. Yani en kötü durumda ne olabilir? Yani bu biraz senaryo oluşturmak gerekiyor. 1580'e düşerse ons altın, dolar da 18.60 oldu diyelim. 31.1 grama böldüğüm zaman 945'ler. O seviyelere de baktığımızda burası oluyor. Yani şurada bir ikili dip seviyesi oluşabilir. Eğer ons altın 1690'ları kırarsa en kötü durumu hesap ettim. Herhalde onun altına gelir mi? Biraz zor gibi gözüküyor. Şu an arkadaşlar Yani burada biraz riskli görüyorum kısacası şu trendin altında kalmasını. 1000 TL'nin altında birkaç gün daha kalırsa daha alt noktalara 994-988'lere gidebilir. Demek istediğim bu. Evet, gram gümüşte de arkadaşlar bir düzeltme gelebileceğinden bahsetmiştik. Çok hızlı gitmiştik. Düzeltme geldi ve 11.33 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder demiştik dün. Ve gördüğümüz en düşük seviyede hemen hemen o bölgeler 11.28'lere kadar geldik, 29'lara kadar. Ve 11.35 üzerinde kaldıkça ben yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Bu Fibo seviyesi 0.618, 34-35 seviyesi üzerinde kaldıkça burada yükseliş trendi devam eder. Demin söylediğim aynı şeyi burada da tekrar ediyorum. 1690 altına ons altın sarkarsa burası da düşer diye ben düşünüyorum. İlk etapta 11.15, sonrasında da 10.90 hedef olur. Eğer 11.35'lerde destek bulursak, ons altında 1690'ı kırmazsa bu sefer hedef arkadaşlar 11.50 ve 11.65 olacaktır. Direnç seviyeleri de bu şekilde takip edilebilir. Peki dolar TL'ye geldiğimizde burada arkadaşlar yine klasik ufak ufak yükselişine devam ediyor. 18.23 üzerinde kaldıkça da bu yükseliş trendine devam eder ufak da olsa. Peki borsa arkadaşlar. Borsaya baktığımızda dün 3560'tan kısa vadede 3460 seviyesi de arkadaşlar benim için kesin sat seviyesiydi. Ve 3550'ler benim için düşüş trendinin başlangıcıydı. Ve şu an bugünkü hareketle beraber baktığımızda bakın salı ve çarşamba düşüş trendi başlayabilir demiştik. Dünkü yayında da bunu belirtmiştik. İki gün önceki yayında da sizlere söylemiştik. Twitter sayfamızda da zaten mevcut. O ekran görüntüsünü ben almıştım. Bakın burada tam 12 Eylül tarihinde salı çarşamba düşebilir. 3560 stop demiştim. 3560'ın altında burada durulmamalı. 3450'nin altında zaten son şans diye ifade etmiştim ve şu an 3460'lara kadar yükselmeye çalışsak da yine o seviyelere gelemedik ve 3460'ların üzerine çıkmadıkça da borsa düşüş trendi devam eder. Bakın 3700'lerden biz 3275'lere kadar bir düşüş yaşadık. Şu an için halen düşüş trendi devam ediyor. Buradaki ben şimdiye kadar tabii ki burada risk alınabilir mi? Alınabilir çünkü çok ucuz bir bölge 3200'ler. Ama bunun altında ne olabilir arkadaşlar? En kötüsü bence 2900'ler. 2900'lerin altına pek gelmesini beklemiyorum. Orta vadede, hatta uzun vadede de çok gelmeyebilir. Çok kötü bir görüntü olursa karşımıza çıkabilir. Daha muhtemel ise arkadaşlar burada 3000'ler var. Yani kısacası 2800-3000'ler civarı bir destek uzak tarafta. Yakın tarafta ise en yakın tarafta 3200'ler var. Neredeyse oraya da 3270'lere dokunarak geldik. Bugünlük bazdaki durum belki daha uzaktan bakmak gerekiyor. Çünkü biz Şimdi şöyle kaydedelim. Çok karıştırmadan anlatmak istiyorum ama biz aylık grafiğe baktığımızda arkadaşlar çok uzun zamandır enflasyonist ortamda olduğumuz için yukarı doğru trend devam ediyor. Ani bir düşüş olabilir herhangi bir sebeple. Yani bilmiyorum, yani ülkede her cuma bir olay olduğu dönemden geçiyoruz hala. Geçtik de. Bu gibi şeyler olabilir. Bu durumda da daha önceki dipler şu an baktığımızda esasında bize 2900'ün altına çok gelmeyeceğini gösteriyor. Ama 2900'ün altına gelersek gerçekten çok büyük bir düşüş durumu başlıyor olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bu biraz orta uzun vadede ilgilendiren durum. Ama kısa vadede sanki burada 3280 ve 3200 bölgesi bizim için önemli olacak gibi. Ve burada arkadaşlar yarın tekrardan 3460'ların üzerine atamazsak yani burada 3460'ın üzerine çıkamadı demek ki buradaki sadece ucuz görüp yukarıdan satıp tekrardan alttan almaya çalışan olabilecek anlamına gelebilir. Dolayısıyla esas düşüş de cuma günü gelebilir. Buna karşı da dikkatli olmanızı öneririm diye tekrardan burada hatırlatma yapalım. Şimdi burada dediğim gibi 3460, 3440 çok önemli değil. 3450'ye yuvarlayalım. Bu seviyenin üzerine çıkmadıkça borsadaki hareketler riskli olacaktır. Bir diğer belirti de arkadaşlar bankalardaki hareketler taban taban devam ediyor bildiğiniz üzere. Bunu zaten daha önce de söylemiştik galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bu gibi hareketler bekleniyordu. Herkes tarafından bekleniyordu aslında. Burada tabanı bozup yukarı doğru hareketlenmeler olsa da yine satışlar devam ediyor. Bankalarda bir kalıcı düzelme hemen olmayabilir. Önce yükseliş, tekrar sonra düşüş şeklinde devam edebilir. O yüzden yani buradaki hareket biraz dalgalı seyredebilir arkadaşlar. Buna karşın yani testere piyasası deniliyor biliyorsunuz. Bu gibi hareketler devam edebilir. Dikkatli olmak gerekiyor diye aktaralım arkadaşlar son durumda. Peki Bitcoin tarafına geçersek. Evet, burada arkadaşlar düşüş trendi devam ediyor. Biraz genişten bakarsak yani bir bant hareketi var. 18.000 ile 25.000 arasında kanalın devam etmesini bekleyebiliriz. Ama burada biz 22.500'lere takıldık ve 20.500'ün altında kaldıkça da düşüş trendinin burada devam edebileceğini, ilk hedef 19.500, sonrasında 18.800'ler olabilir. Hareket burada zayıf benim gördüğüm şu an için 20.500 üzerine çıkmadıkça çok bir şey beklememek gerekiyor.
Trend açısından. Evet, petrole geldiğimizde ise burada arkadaşlar 94'ün üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder ve 95.5'u kırmaya zorlar. Orada buçuğu yazmamışız. Hatta 95.6 kırmaya zorlar ama 95.5 ve 97'ler özellikle arkadaşlar burada aşılması zor bir seviye olarak görüyorum. Yani bu seviyeyi aşması için ben bir olay olmasını bekliyorum. Yoksa petrolde düşüş trendi gördüğünüz gibi megafon şeklinde devam ediyor. Ve bunun nerede sonlanacağı konusunda henüz bir belirti yok diye aktarabilirim. Sadece şöyle bir belirti var. Şimdi şurada bir üçgen formasyonu var. Bakın şöyle. Ve bu üçgen formasyonun dibinden hep döndük, döndük, döndük. Bir kere aşağı kırdık. Tekrar kanalın içerisine girdik. Burada kanalın güçlü olduğunu gösteren bir durum var. Ama tek başına yetmez. İkinci bir iyi gösterge arkadaşlar şu pembe çizginin yukarı geçilmesi gerekiyor ki o zaman Brent petrolde döndü diyebilelim. Şu an için halen hareket zayıf ve Amerikan piyasası burada bastırıyor diyebiliriz. Eğer işte atıyorum Çin'le bir savaş olur, ne bileyim Tayvan tarafında bir gerilim olur, petrol yükselir, ona bir şey diyemem. Yoksa Amerika enflasyonu düşürmek için petrolün üzerine doğru gidiyor. Rusya da tabii baskı altına alıyor bu sayede. Şimdi bir de ufaktan dolar endeksi ve ABD 10 yıllıklarına bakalım. Burada baktığımızda şöyle aylık vadeye baktığımızda arkadaşlar esasında şu tepeye doğru bir yolculuk devam ediyor diye aktarabiliriz. Yani 117'lere doğru dolar endeksi gidebilir. Arada baktığımızda direnç olarak 110'lar, 111'ler vardı. Oraya zaten dokunduk. Bir miktar kar satışı olabilir mi? Evet, olabilir. Hatta bunu da Fibo'yla desteklersek şöyle bir düzeltme olabilir. Nereye? 105'lere doğru bir düzeltme olabilir. Sonrasında bakalım yoluna devam edip 118'lere mi gidecek yoksa 102'lere mi gidecek? Bunu takip etmek gerekiyor. Şu an için dolar endeksi yukarı doğru gitmeye devam ediyor. Sanki 111-112'lerden bir kar satışı gelecek gibi. Bu da FED kararıyla alakalı. ABD 10 yıllıklarına baktığımızda ise burada aylık grafikte yukarı gidiyor. Haftalık bazda arkadaşlar ikili tepe yaptı. Yani bu 3.50 seviyesinin üzerine çıkarsa yani dolar TL de yukarı gider muhtemelen. Muhtemelen değil, çok büyük ihtimal yukarı gider arkadaşlar. Ve burada da dolar dünya çapında güçlenmeye devam eder diyebiliriz. Bu da günlük baza daha da yakınlaşıp bakarsak Evet, buradaki tepe noktası gördüğünüz gibi mevcut. Buradan bir faiz kararı sonrasında bir gevşeme olabilir mi? Buna bakacağız. Halen dolar güçlenmeye devam ediyor diyebiliriz. Evet, sinyal tablomuzda bir değişiklik olmadığı için bir sinyal tablosunda işleme yapmadım. Altın, gümüş, ons ikisinden birbirinden ayrı şu an. Altın, ons ve gram düşüş trendinde. Ons, gümüş ve gram gümüş yükseliş trendinde devam ediyor. Borsa düşüş trendinde 3450 yarın için çok kritik olacak. Yeniden dönüş olacak mı olmayacak mı? Bu sadece düzeltme miydi yoksa bugünkü tepki hareketinden sonra esas düşüş mü gelecek? Bunu Cuma'ya kadar anlayacağız diye ben düşünüyorum. Sonrasında dolar TL'de yine bildiğimiz yükseliş hareketi ufak ufak devam ediyor. Bitcoin'de düşüş trendi devam ediyor. Brent petrolde ufak yükseliş trendi devam ediyor. 96-97 bölgesinin üzerine çıkması biraz zor olacak gibi diyelim arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar, hoşça kalın.